Merhaba arkadaşlar, bugün Doğukan'la birlikte Vote Blitz oynuyoruz uzun zamandan sonra. Evet, konuştu kendisi.
Evet.
Sesi biraz değişti galiba.
Evet. Ses değiştirici kullanıyorum kardeşim. Neredesin ya? Bırakma beni.
Önüne bak.
Yok, ben önüme bakma.
Ben senin her zaman bir adım önündeyim.
Neden acaba? Traktörü motoru koymuşlar içine kanka bunu. Bak gelemiyorum. 10 kilometre geliyor.
BC 25'te muskete saldıralım.
Kaplumbağa bile daha hızlıdır.
Yok. Ben kendim saldırıyorum.
Kanka kaplumbağa bile bundan daha hızlıdır, iyi misin?
Tank olan kaplumbağa mı?
Yok. Normal olan.
Aa, ben bunun içinden geçtim. Hadi sen de.
Ye ye. Mouse açın var burada ya. Aa.
Şöyle ben bunları bir arkasından dolaşayım. Ondan sonra şöyle T30 arkadaşımızı.
Aa, kanka burada. Oo, burada.
T30 arkadaşımızı bir alalım. Lobiye gönderdik.
Adrenalin bastım.
Şimdi IS-8'i lobiye gönderiyoruz.
Adrenalin. Aa, 400 vurdu, engelledim. Bak şimdi tek yiyecek. Tabii bakma.
Arkadaşımızı lobiye göndermeye başlıyoruz. Arkadaşımızı lobiye gönderdik. Şimdi Mauşen'e gidiyoruz. Mauşen'i lobiye gönderdikten sonra
Mouse. Mouse. Mouse açın.
aman her neyse işte.
Nasıl deniyor? Aa, BC25T var. Runner ama bu.
Aa, Runner ya.
Runner.
Ben Musketeer'ım. Hayır, Mauşen var.
Arkamda mouse.
Hayır, kaç.
Kanka ben mouse'la konuşarak halledeceğim ben. Tatlı tatlı.
Teşekkür edeyim abim, ne oldu? Yeniden kaçırdı. <laughs> İkinci kere ıskaladı. Tamam abi.
737 vurdum.
Kral mı? I'm out, I'm out. Ya ben niye chat'i açtım yanlışlıkla? Öleceğim. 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 Hop. Kaçamadım. Durup geri kaçacağım. Yoksa evet.
800 vurdum. O da bana vurmaya çalışıyor.
<laughs> İki tane kaplumbağanın savaşı.
Ah, engelledim.
Hadi.
Hayırdır lan sen? Şimdi öldün oğlum. Bak tareti döndürüyor. Gitti.
Sen vurunca böyle aklıma şey geldi, hani böyle suda böyle bir anda patlama oluyor ya. O geliyor aklıma böyle vurunca.
Oh yeah.
Random şeylere basıyorum. Çünkü neden olmasın? Evet. Kim kaldı oğlum?
Neden olmasın?
AFK mı bu eleman? Doğma noktasında. Ya da saklanıyor mu?
AFK büyük ihtimal. Alt doğma noktasına git. Orada yoksa runner. Veya pusuyor. Üçünden bir tanesi.
Ben bir doğma noktasına gideyim aga.
I, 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 O, I, E.
Ya bu ne aga, gitmiyor ki bu.
<laughs> Ya, bak ölü tank bile ittirseler daha hızlı gelir.
Evet.
Aa, ne oldu?
950 engelledim. 950 engelledim.
Kanka ona çarp, o sen daha fazla hasar vurursun. <laughs> 200 hasar mı?
Vuramaz bu arada. Vuramaz artık.
Vuramaz. Vurana kadar zaten alırsın sen.
Şimdi şöyle vursam gitti.
Bu. GG. Hayır sesi, hayır.
Start again.
Hayır, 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 hayır.
Ne?
Hayır, açma öyle bir şey.
Start digging in your butt, twin.
Oha. Oğlum 200.000 para kazandım lan. Bir saniye bir şey alıyorum da.
Tamam abi, sen zaten al. Bensiz. Sen zaten bensiz al.
Ne diyorsun ya?
Tamam.
Mouse için alabiliyor muyum? Hayır, alamıyormuşum.
10 seviye ise o zaman yapacağım.
Yok, mouse için alabiliyor muyum diye baktım da.
Saat gecenin birine yakın. Yarım hatta.
Video çekiyoruz.
Evet. Şu an kendim böyle hani her zaman dizilerde falan bir adam olur ya böyle artık hayattan solmuş, hayata şey bakış açısını kaybetmiş.
Gerçi ben solmadım.
Öyle o adam gibi hissediyorum şu an.
Ben solmadım baba. Baba ne?
Oy. Saat battı.
Of.
Haydi ya. Haydi ya.
Kral telif yemek ister misin? Telif yemek ister misin?
Hayır. Hayır.
Tamam o zaman.
Oh. Bir anda açacaksın. <laughs> Bir anda açacaksın değil mi? <laughs>
Ya kim nereden anlasın ya? Birazcık dinlettim.
Hayır.
Ama hangi hayatsız yani bir kelimenin yarısından, çeyreğinden ne olduğunu anlarsın ne bileyim ben yani.
Hayatsız demeyelim. Belki fanıdır.
Aslında telif yani kanka telif yemek için şey yapman lazım yani. Şarkıyı kullanan yani yapanın adını vermemen lazım. Biz kullanıp da adını versek bir şey olmaz.
Ben geri geliyorum.
Ya aga T115 Rebel ne? İsyancı mı araç?
T1115 kanka.
La
1105.
abi internet ping ya, pingim ne oluyor ya?
T110 E5. T1000.
Kanka pingim beni öldürüyor. Aga nasıl vuramadım? Eğimine tüküreyim ben böyle aracı. Bir de yardım eder misiniz? Tek kişi burada iki tane ağır tankla savaşıyorum.
Ben niye?
İki ağır tank, bir tane tank destroyer.
Geleceğim.
Hatta hafif tank da var.
Basıyoruz. Bas gaza.
Aga hatta iki tane anti tank var. Şey tank savar var. Oğlum söyleyemedim.
Aa! Ay bu bana vurmasın.
BC25 var geliyor.
Gel gel. Gelsin de göreceğini.
Yüklese.
Senden senin mermini harcamanı bekliyor. Ah.
Ha, sen gir.
Paletini kırdım.
Dur.
Aa! Hayır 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 hayır.
Abi bu nasıl bir eğim?
Na?
Kafayı sıyıracağım. Ya tek kişi burada savaşıyorum yani. Seviye 7 girelim.
7 mi?
Daha var. 7 7 20 ne alaka?
7 ne alaka?
Oğlum 10 seviye mi var bende başka?
8 8 mi? 7 mi? Bir de bende niye hala bekle ha? 8 o, 7 değil, 8 o.
7.
8 o.
Tamam. Sakin.
Bir de çoğu tankımı ben sattım. Çünkü evet o yüzden sattım. Para yok. Adam gibi.
Ben gümüş para kasabiliyorum da altın nasıl kasacağım bilmiyorum.
Altın şey var.
Ne var?
Ne var, konuş artık.
Şey var şey.
Konuş.
Hani katlayıcı var ya, DP katlayıcı gibi. İşte.
Ha.
Onların altın hali var. Her maçta 10 tane falan altın veriyor. Ben de 13 tane falan var. Ben zengin değilim. İnsanlarda var 100 küsür. O 13 bile değilmiş, 11. Bak bu kadar işte.
Kanka bir saniye. <laughs>
America.
Bir şey indiriyorum da. Heh, tamam. Bir şey indiriyorum da bak ben Freedom tankıyım. Freedom. America.
Ama ya full A şey sen. Ben niye full A?
Ahmet
Ben niye chat'i A? İttir bunu, ittir. İt. İt bunu, it. İt beni.
Aga adrenalinle boost basmıştım.
Ha.
İkisi boşa gitti. Şu eleman yüzünden. Herhalde bir klana katılı olmayan benim. Tüm herkes klanda oğlum.
Ha, beni kanala kabul etmişler direkt. Ha.
Herhalde hatırladılar seni.
Ha. Dediler bu Baba Piro'yu alalım. Baş yapıyorum.
Aga bu da yavaş dolduruyor ya.
Aa, ben bizim şey düşük seviyede olduğumuzu unuttum.
Hı.
Ben de diyorum niye Panter var? Ben niye herkesi bu kadar kolay deliyor?
Şaka.
Scorpion. Scorpion.
Stroll Emil var. Allah belanı.
Sıkıntı yok kanka o kadar.
Sen Stroll Emil çok mu güçsüz zannediyorsun?
Bu oyunda o kadar da şey değil.
War Thunder'da da çok.
Güçlü değil yani.
Saniye çok güzel.
Tamam abi, War Thunder'dan geldi. War Thunder'da Stroll. Tamam iyi, tamam biliyoruz. Tamam.
Tamam maç bitsin bir şey yapacağım.
Ben yürek yemişim abi.
Sonra War Thunder gel.
Şimdi de
Videosunu çekilmemiz lazım.
açlıktan öldüm.
Abi ne ol? Mühimmat rafım hasar aldı.
Aa, evet, videosu harbiden iyi gider. War Thunder like. <laughs> Oha.
Abi kaç kişi bana niye dalıyor? Oha, dört taraftan saldırıya uğruyorum. Ya yardıma gelin ya. Dur. Nerede o? Bir saniye bir şey arıyorum.
Tamam. Son savaş, sonra video biter.
Evet, artık kısa video atıyorum.
Neden?
Çok uzun izlemiyorsunuz. Uzun geliyor, uzun geliyor. Üşeniyorsunuz, açıyorsunuz. 2 saat izlemiyorsunuz. 1 saat video yapıyorum, o ne ya? Atıyorum 10 maç. 1 saat ediyor. Canlı yayın yaparım, aynı şey. Siz video hatta daha kötü. <laughs> Siz video açmaya üşeniyorsun direkt.
Canlı yayın aç.
Düz video harbiden açmaya üşenirsin. 50 dakikalık video yani. O yüzden artık 15 dakika, 20 dakika en fazla. Hadi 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 ya.
Ya dur.
Ama abi sakin ol ya.
Sen oyna. Bensiz ben bir şey yapacağım.
Tamam abisi. Ben öyle karar verdim. Artık bundan sonrası benim suçum değil.
Evet.
Not my problem.
Ben geliyorum. Ahmet geliyordum.
Şimdi mi geliyorum dedi çocuk.
Geliyordum. Geliyordum hani. Aa çekiliş.
Aha abi adam gambling yapıyor. 9 tane tank kazandı adam bir ara gambling'den sadece.
Kim?
5. Sen 10 seviye falan almışsın, unuttun mu?
Ha o kadar değildi ama sen abarttın.
Tam 9 tane olmayabilir ama fazla mı aldın? Fazla yani. Bir de tek çekilişten aldı. Çekilişten altın kazandı. Kazandığı altınlarla daha çok çekiliş yaptı. O çekilişteki kazandığı tankları satarak daha çok altın kazandı. Ondan sonra daha çok çekiliş yaptı. Ben peki bunu niye bastım ya? Aha. Helal. Helal takım, eninde sonunda bir işe yarıyorsunuz ha. Normalde hiçbir işe yaramıyorsunuz da. Şimdi yaradınız mı? Nişancı kötüydü yani, suç benim değil.
Çok doğru, çok haklı.
Evet. Arkadaşlar. Evet. Siyah ekrandayız. O sırada size ben görüşürüz demek istiyorum. <sighs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Bir daha gelmeyin.
Like atmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok videoların gelmesi için.
Like atmayın istemiyorum.
Onu dinlemeyin siz. Şimdi hemen.
Aşağıdan geliyor. 7800 puan. Doluymuş şeyi.
Ay! Kapı şunun sesini.
Tutturamıyorum.
Arkadaşlar masaüstü sesini kapattım. Şimdi onu da duyamayacaksınız çünkü bir şeyler açtı da. Her neyse. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.